Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün önemli bir şey açıklamaya geldim. Şu anda kanalımı kapatabilirim arkadaşlar. Kesin olarak demiyorum. Kanalımı kapatabilirim. Bu kadar emek verdiğiniz için teşekkür ederim. Abone olduğunuz için ve like attığınız için hepinize çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Like olmasa da tüm kanalımda, tüm videolarda like olmasa da yine de en fazla 3 like falan gelmiştir arkadaşlar. O yüzden teşekkür ederim yine de. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Yani kanalımı kapatacağıma emin değilim. İnternet sorunu var arkadaşlar. O yüzden, yoksa kapatmazdım. Bunun için arkadaşlar. Her neyse, bugünlük bu kadardı. Bay bay.